Kuzu incik. dört kişilik. Hazırlık süresi on dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte kırk beş dakika. Malzemeler: İncik beş adet, havuç iki adet, soğan bir buçuk adet, salça iki çorba kaşığı, un bir çorba kaşığı, zeytinyağı bir çay bardağı, su sekiz su bardağı, sarımsak dört diş, tuz ve karabiber. Tencereye dört su bardağı sıcak su dökün. beş adet inciyi sıcak suda beyazlayana kadar orta ateşte üç dört dakika haşlayın. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı dökün. bir buçuk soğanı dilimleyin. iki adet havucu kalın kalın dilimleyin. Tencerede dilimlediğiniz soğan ve havuçları kavurun. Üzerine sarımsakları ekleyin. Etler haşlanınca süzgeçle ve suyun altında süzün. Süzdüğünüz etleri de soğan ve havuçlara ekleyin ve beş dakika karıştırarak kavurun. iki çorba kaşığı salçayı etlere ilave edin ve güzelce kavurun. İçine bir çorba kaşığı un ilave edin. üç bardak sıcak su, tuz ve karabiberi de içine ekleyin. Daha sonra tencerenin kapağını kapatın. Orta ateşte kırk beş dakika pişirin. Etleri bütün halinde ya da kemiklerinden ayırarak da pişirebilirsiniz. Dilerseniz tencere yerine fırında yüz seksen derecede kırk beş dakika pişirebilirsiniz. Yanında garnitür olarak kızartma patates ve biber servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.